Evet, rulete başladık.
Sistem çalışıyoruz.
Ya bu ne Allah aşkına? Ben bunu nasıl çekeyim şimdi ya? Bu ne çocuk oyuncağı mı ya?
Yok yok. Sistem çalıştık.
Vallahi ne sistem Allah aşkına ya?
Gelecek numarayı bul- bulacağız.
Ya neyi bulacaksın ya?
Efendim?
Neyi bulacaksın? Kaç gelecek?
Nasıl neyi bulacaksınız diyorsunuz?
İnşallah boş gelir.
yirmi sekiz yirmi dokuzu bulacağız.
E attıktan sonra yirmi sekiz yirmi dokuz oldu.
Attıktan sonra değil, yirmi sekiz yirmi dokuzu bulacağız dedik.
Ne? yüz seksen bastın, yüz seksen. Bu ne ya? Çocuk oyunu gibi. Rulet böyle oynanmaz.
Şimdi nasıl oynanır?
Kaç gelecek?
Söyle bana nasıl oynanır rulet?
Kaç gelecek?
otuz bir yirmi iki. Bunu da buldum mu? Buldum.
Ya yüz seksen basın, yüz seksen atıyorum. Bu na- nasıl bir şeydir ya?
Bunu da biliyorum Burak.
Ha ne?
Ne Bülent Bey? Çabuk söylesen.
Ne işte söyle.
on altı yirmi dört.
Tam tahmin ediyorum. Şunu güzel oyna ya. Bu, bu ne ya?
Bu kaybettik.
İnşallah.
Beyefendi kaybettik. Vallahi.
Vallahi kaybet ya.
Vallahi kaybettik. on dokuz kaybeder mi o dördünden beraber?
Gerçekten kaybet.
Kaybettik diyorum sana bak. Kaybettik.
Çıkıştan anlıyorsun.
Evet, çıkıştan anlıyorum.
Ne güzel. Bir daha kaybet.
Yok, bunu kazandık canım, ne kaybetmesi?
Ya zaten Allah aşkına bastın on dört elli.
on dört yirmi mi atacak? on dört yirmi mi? Attı.
on dört.
Kaybetti bize söyleyeceğim sana. Bunu kazandık.
E kazanırsın tabii, zaten beş tane boş numara var yani.
on iki yirmi sekiz. Yanına düştü lan. Ben numaraları, numaraları söylüyorum sana. Gelecek numaraları söylüyorum.
Tamam, gelecek numaraları iyi tahmin et de şu güzel oyna ya. Vallahi bak.
Kaybettik.
İnşallah.
Yok ya.
Vallahi kaybet ya.
otuz altı on bir yirmi üç.
Nerede hani kaybetmedin işte. Ya şunu güzel oyna da. Bu ne ya?
Oynuyoruz abim işte.
Yunus abi. Bunu ben bunu mu çekeceğim?
Çek işte çek. Bak bak numaraları bul, bulmak önemli.
Kaç?
otuz altı on bir yirmi üç.
Ne oldu? Hepsini salladım.
Abim orası attı.
E tamam attım. Senden önce başka bir kardeşimiz vardı. Direkt çıkışta hemen numaraları tahmin ediyordu.
Yandık abim. altı yirmi yedi on üç.
İnşallah. Yan abi.
Bak çıkışta tahmin etti değil mi?
Evet.
O arkadaşımız ben oluyorum. Ya, yan, yan abi diyor.
Hadi çıkışta tahmin et.
Yan abi diyor.
Kaç?
Yan abi diyor. Yok bu kez kaybetmeyiz abi. sekiz on bire koysun. Aa yanına atmış sekizi.
Ya o kadar oynadık. iki yüz elli lirayla başladın. Yine iki yüz elli liranla.
Bak abim çalışıyoruz. Sisteminizi bulmaya çalışıyoruz.
Tamam, sistemi bulamazsın. Sen nerede sistemi?
Niçin?
En son sistem çalışan birisi vardı, rahmetli oldu ya.
Niçin? yirmi sekiz yirmi dokuz bölgesine gidersen olacak.
Evet.
Evet. Sistem çalışan gördün mü?
Tamam, güzel tahmin ediyorsun da bu şekilde ben olmaz ya.
A, bak yine kazandık ha.
E mecbur kaç? beş tane, dört tane boş numara var zaten.
yirmi sekiz at be.
Hepsini bildim vallahi. Te- tebrik ederim, yemin edeyim.
Hepsini bildi. Teşekkür ederim.
Ya bu çekim yapma amacım zaten buydu da ama işte
Artık şeydi ya. Şimdi yine kazandık.
e, ne söyleyeyim ben?
Sen söyle, çabuk söyle. Çabuk söyle. Hangi numara atıyor bize? <clears throat> Arada kalan bir numara kaldı. on iki, otuz beş, on attı. yirmi sekiz attı, otuz aldı. Aa, büyük risk altındayız çocuklar.
İnşallah kaybedersin abi.
Neyi kaybedeceğim? on altı otuz üç Durukan orada. İnşallah kaybederiz. Hain.
Ya abi şey ama e, tamam da ya iki yüz elli lirayla bas iki yüz elli lira.
on altı otuz üç. Kaybettik. Kaybettik. Gerçekten kaybettik.
Gerçekten tebrik ederim. Vallahi sevindim ya.
Gerçekten kaybettik.
Gerçekten sevindim abi.
yirmi yedi on üç otuz altı. on üç boş bak. on üçü çek.
E otuz altı var işte.
otuz altının yanı boş. Bak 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 bak. Bak. Repeat. otuz altının yanı boş. Bak son numara. Gördünüz mü?
He, tamam.
Kusura bakma da bunu kazandık.
E tabii kazanacaksın.
Artık sıfır, yirmi altı, otuz iki.
Şuraya bak. beş dakikada beş dakikada çekim yap- yapıyoruz.
Repeat. Double bet.
yirmi lira kazandı.
Ya yirmi altı bölgesine gidecek yine de.
E var bu sende zaten. Bunlar var ya. Bu sefer iki yüz doksan bastık. şey yirmi dokuz bastık. otuz iki kat üç yüz altmış altı.
üç yüz altmış aldık.
iki yüz doksan bastık, üç yüz altmış altı.
Yine kazandık ha. Çabuk söyle.
Ben ne söyleyeyim ya?
otuz üç mü bir mi? on dört.
Ne oldu?
dört, dörde, dörde giderse mahvolduk çünkü onun için konuşmak istemiyorum.
Tahmin edemedin.
dörde giderse kurtarırız.
Son bunu da oyna da. Ondan sonra anlaşıldı. Sen bunu Clover'da yiyeceksin.
on dört.
Vallahi on dört. Tamam yeter yeter.
Tamam yeter mi? Hepsini bildik.
Hepsini bildim vallahi. Bir tane bile şaşırmadın. Hadi şansın bol olsun.
Thank you.